Öğretmenim, öğretmenim. Aa, merhaba kızlar. Size çiçek getirdik öğretmenim. Çok teşekkür ederim. Onları masaya bırakın ve sıralarınıza geçin hadi. Derse başlayacağız. Öğretmenim şu masadaki böcekler ne? Birazdan onu öğreneceksiniz. Hadi bırakın da geçin. Evet çocuklar, şimdi sizlerle birlikte böcekleri inceleyeceğiz. Hadi ilk kim geliyor? Ben. Ya ilk ben gidecektim. İlk ben dedim. Sıra bende. Öğretmenim iki tane böcek var ve ikisi de farklı masada. Yani üç tane böcek var ama ikisi de farklı masada. İlk hangisinden başlayayım? Benim masamdakinden başlayabilirsin. Oo, bu ne böceği ya böyle? Dal gibi. Öğretmenim bunun adı ne? Onun adı sopa böceği. Aa, adı gibi. Şimdi diğerlerine geçeyim. Burada da bir örümcek var. Öğretmenim bu örümcek zehirli midir? Yani zehirli sayılabilir eğer ısırırsa, evet zehirli. O yüzden zaten bunu özel bir fanusta tutuyoruz. Ve burada da bir hamam böceği var. Neon. Oo. Chelsea hadi gel sıra sende. Oo, neon hamam böceği. Böyle çevireyim, böyle çevireyim, böyle çevireyim, böyle çevireyim. Sırada örümcek. Oo, şuradan da bakayım. <laughs> Tamam. Şimdi sıra sopa böceğinde. Aa, elim çarptı. Çok güzelmiş. Evet çocuklar. En çok hangisini beğendiğinizi bir sonraki ders söylersiniz. Şimdi ben kantine gidiyorum. Siz bakmaya, incelemeye devam edebilirsiniz. Merhaba kızlar. Ben geldim. Sen kimsin ya? Ben yan sınıftan. Adım Ali. Ben de Chelsea. Bak böcekleri inceliyoruz. Sen de inceler misin? Hayır, ben sınıfınıza bakmak için geldim. Oo, bunlar da ne böyle? Ya çok tatlı duruyor. Bunu sevmek istedim. Ay, renklerin de çok garip. Ay, koluma geliyor. Ay, ay. Ay, diğer böceğe geçeyim. Oo, burada da bir tarantula var sanırım. Örümcekleri çok severim. Ay, bu böyle biraz. Ay.
Aa! Git üstümden! Chelsea! Iy! Öğretmenim! Çocuklar ne oluyor? Ay, zehirli böceği hanginiz çıkardı? Hanginiz çıkardı böceği? Ben size zehirli dedim. Dokunmayın. Ben hemen birilerini çağırıyorum. Aa, öğretmen de kızdı, ben gideyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.